Sen ne yapıyorsun yani? Tamam, ben çok abartıyorum. Ben diyorum ki anatomik yapı etkili. Mesela şu güzel bir örnek. İki taraf aynı kuvvette olsa, aynı dengede olsa performans daha fazla artmaz mı? Çocukta denge yok. Zaten ayak bilekleri içeri doğru dönmüş. Gövdeyi o tarafa doğru çekiyor. Diğer ayağında yaptığı zaman diz çok fazla içeri doğru gidiyor. Dizin böyle bir hareketi yok bir kere. Sadece ben burada insanlar değerlendirebilsin diye anlattım bunu ama dizin böyle sagital düzlemden frontal düzleme doğru bir hareketi yok. O hareketi yapmak diz sağlığı açısından sakıncalı oluyor. Onu da gene anlatmalara doyamadım. Diz şöyle bir iki tane birbirinin üzerinde çubuk gibi duran bir yapı. Bunun içeri doğru gitmesi hem menisküsü yaralayacak bir şey, hem çapraz bağına zarar verecek bir şey. Bir de bu yıllarca çalışmamın sonucunda ulaştığım, bana spesifik ait olan bir bilgi değil. Menisküs yaralanması mekanizması, çapraz bağ yaralanma mekanizması yazınca Google'a çıkıyor.